Merhaba arkadaşlar, kanalıma ve mutfağıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle hem çok pratik hem de tadı ve kıvamıyla çok beğeneceğiniz mercimek köftesi tarifimi paylaşacağım. Hadi o zaman başlayalım. Öncelikle malzemelerimiz: 1 su bardağı kırmızı mercimek, 1,5 su bardağı köftelik bulgur, 3 su bardağı su, 2 orta boy ince doğranmış kuru soğan, ince doğranmış yarım demet yeşil soğan ve yarım demet maydanoz, 1 yemek kaşığı domates salçası, 1 yemek kaşığı biber salçası, yeteri kadar tuz, 1 tane limonun suyu, pul biber, karabiber, kimyon. İsteğe göre bir tutam kuru reyhan. Ben hep kullanıyorum, çok güzel lezzet veriyor. Güzelce yıkadığım mercimeklerime 3 su bardağı suyumu ekleyip ağzını tam kapatmadan yumuşayana kadar pişmeye bırakıyorum. Mercimeklerimiz pişerken ağzını açıp ara ara karıştırıyoruz. Mercimekler yumuşayıp suyunu çekti. Çok hafif sulu bırakıyorum. Bu şekilde köftelik bulgurlarımız daha güzel yumuşuyor. Ocağın altını kapatıp köftelik bulgurlarımı ekliyorum. 10-15 dakika ağzını kapatıp bu şekilde yumuşamaya bırakıyorum. Yarım çay bardağı sıvı yağımı tavama ekliyorum ve kızdırıyorum. Şimdi ince ince doğranmış soğanlarımı ekliyorum ve pembeleşinceye kadar kavuracağım. Soğanlarımız güzelce kavruldu. Şimdi domates ve biber salçasını ekliyorum. Salçayı bir 5 dakika kadar güzelce kavuruyoruz. Çünkü salça ne kadar güzel pişerse köftemiz o kadar lezzetli olur. Tuzumuzu da bu şekilde böyle salçaya ekliyoruz.
Salçamız güzelce kavruldu. Şimdi baharatları ekliyorum. Bir iki kere daha çevirdikten sonra ocağımızın altını kapatıyorum. Şimdi salçalı karışımımızı köftemize ekliyorum. Güzelce homojen bir hal alana kadar karıştırıyorum. Güzelce karıştırdıktan sonra limon ve yeşilliklerimi de ilave ediyorum. Yeşilliklerimi de ekledikten sonra güzelce yoğurmaya devam ediyorum. Dilerseniz yoğurma aşamasında biraz su ilave edebilirsiniz. Evet, bütün malzemeleri güzelce karıştırdım. Şimdi ceviz büyüklüğünde parçalar kopartıp dilediğiniz gibi şekil verebilirsiniz. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın.